Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu zkurullaha zikran kesira.
يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم.
Evet, kıymetli hocamıza çok çok teşekkür ediyoruz. Cenab-ı Hak'tan kendisine sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde hayırlı, bereketli ömürler niyaz ediyoruz.
Amin.
Şimdi mikrofonu Sümbül Efendi Eğitim Vakfımız, Başkan Yardımcımız, kıymetli hocamız Mehmet Ali Işık hocamıza takdim ediyorum. Hocam buyurunuz.
Esselamu Aleyküm. Allah'ın rahmeti, bereketi, fazileti üzerimize olsun. Merhum Mustafa Hoca Efendi'nin himmetleriyle, gayretleriyle bugünlere gelmiş bulunuyoruz. Kendisini rahmetle, minnetle yad ediyoruz. Cenab-ı Hak mekanını cennet eylesin. Varsa taksiratını affeylesin. Bizlere de onun yolundan gidebilmeyi, onun gibi örnek bir kişilik ve şahsiyet olarak toplumun önünde durabilmeyi lütfetsin. Değerli arkadaşlar, sevgili büyüklerim, kıymetli arkadaşlarım, sevgili kardeşlerim, bizden önceki dönemlerden de, bizden sonrakiler de, bizim devremizde de pek çok arkadaş buraya, bu kendi evinize, kendi yuvanıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Burası hepimizin yuvası. Hayata bakışımızı, insanlarla iletişimimizi, ilişkimizi şekillendiren, bize kimlik kazandıran en önemli hayatımızdaki duraklardan birisi, başı. İlkokuldan sonra buraya geldik. Biz yönetim olarak Temmuz'dan itibaren kademeli olarak vakfın yönetiminde yer almaya başladık. Önceki yönetimde bulunan hocalarımız, abilerimiz artık vakıf yönetimini, Kursun öğrencilerinde devredilmesi gerektiğini, yaşlarının ilerlediğini, kendilerinin bu işleri daha genç olan ekibe devretmek istediklerini defalarca beyan etmeleri üzerine mezun arkadaşların gruplar halinde istişareler yaptık. Farklı gruplarla, farklı dönemlerle ulaşabildiğimiz kadar ulaştık. O arkadaşların öngörüleriyle, onlarla yaptığımız istişarelerle yeni bir yönetim oluştu. Başkan Halit Yıldız, Başkan Yardımcısı ben Mehmet Ali Işık, Ayhan Kahraman, Gökhan hocamız ve İbrahim Gül'den oluşan bir yönetim ekibi oluşturuldu. Bu arkadaşlarımız bundan sonraki sorumluluklarını yerine getirmeye çalışacaklar. Sizlerden beklentilerimiz, nerede olursak olalım, hangi ortamlarda bulunursak bulunalım, kursumuza, müessesemize sahip çıkmamızdır. Peki kursumuza, müessesemize sahip çıkmak nasıl olur? Öncelikli olarak kendi devre arkadaşlarımızla görüşerek, iletişimimizi sağlayarak, sıkıntılarımızı paylaşarak, öncelikli kendi arkadaş gruplarımızda, kendi devrelerimizde, sonrasında önceki ve sonraki gruplarla ve bir taraftan da gruplar, mezun grupları kendi aralarında organize olurlarsa müesseseye katkıları da ona göre olur. Bizim müesseseleri devam ettirme gibi bir sorumluluğumuz var. Bizden öncekiler binaları yapmışlar, işlerini doldurmuşlar, inşa etmişler, işini ihya etmişler, öğrenci yetiştirerek, öğrencilere destek olarak. Bundan sonra da öncelikli olarak bulunduğumuz her ortamda Kur'an'ın öğretilmesiyle ilgili olan kurumlara, müesseselere sahip çıkma sorumluluğumuz var. Çünkü çocuklarımız adeta uluslararası bir saldırının altında. Çocuklarımızı İslam'dan uzaklaştıracak, ahlaki değerleri yozlaştıracak, ailelerimizi tarumar edecek bir saldırı altındayız. Buna karşı koyabilmemiz için bu müesseselerin yaşaması gerekiyor. Aile kurumumuzun yaşaması gerekiyor ve çocuklarımızı da torunlarımızı da bu müesseselere göndererek, buralarda yetişmelerini sağlayarak nitelikli insanlar olmalarını sağlamamız gerekiyor. Maalesef zorunlu eğitimin 12 yıla çıkmasına bağlı olarak, Hacı Hocam bu tarafa gelebilirsin. Sizi böyle böyle alalım.
Gördüklerimizi bu taraflara alalım.
Hocam hoş geldin.
Her yerde
Benim dizlerimden rahatsızım, biraz kalkamıyorum.
Kur'an kurslarına olan rağbette maalesef bir azalma var.
Hoş geldin.
Bu azalmayı kırmamız gerekiyor. Küffarın beklentisi Müslümanların çocuklarını Müslümanlar gibi yetişmesine engel olmak için uğraşıyorlar. Bizim görevimiz de gayretimiz de kendi çocuklarımızı, torunlarımızı, komşularımızın çocuklarını, akrabalarımızın çocuklarını Müslümanca yaşayabilecek şekilde yetiştirme sorumluluğumuz. Bu nasıl öncesinde eğitim kademelerinin tamamında disipline dayalı, biraz da çocuğun özgürlük alanını aşırı daraltıcı bir anlayış vardı. Şimdi de tam tersi özgürlük alanlarını sonsuz hale getiren ama öğrencilerin, çocukların disiplini olmasını da ortadan kaldıran bir anlayış ortaya çıktı.
Hocam nasılsın? İyisin inşallah. Şükür. Oradasın yine.
Bu gelecekte hem çocuklarımız için hem toplumumuz için zararlı bir durum ortaya çıkartıyor. Bunu ortadan kaldırmamız için mutlaka çoluk çocuğumuza sahip çıkacağız. Kurumlarımıza sahip çıkacağız. Yine arkadaşlarımıza sahip çıkacağız. Sosyal medya bizi maalesef son derece olumsuz etkiliyor.
At bana.
Özellikle çocuklarımızı. Bu hususta gerek çocuklarımıza gerek torunlarımıza, gerçi bakıyorum her birimizin yaşı belli bir noktaya gelmiş artık, çocuklarımız da baba olmuş. Biz her ne kadar onların baba olduklarını çok kabullenemesek de baba olmuşlar, onların da sorumlulukları var. Bu arada bir anekdot aklıma geldi, onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Babanın oğlunu çocuk görmesiyle ilgili Malatya'da yaşanan bir olay. Çatıya kar yağmış, çok kar var. Baba, oğul, torun da aynı evde yaşıyorlar. Baba oğluna diyor ki oğlum çatıya çık, şu karları aşağıya kürü. Çocuk, oğlan karları aşağıya kürürken baba aşağıdan oğlum dikkat et düşeceksin. Ayağını denk al filan birkaç sefer uyarınca oğlu kızıyor. Baba diyor ben çocuk değilim. Ben çocuk değilim. Kocaman adam oldum, evde çocuğum var. Bunun üzerine baba akıllı bir adammış. Gidiyor, bir yaşında çocuk varmış evde. Alıyor çocuğu, getiriyor torunu karların üzerine yatırıyor.
Bu sefer oğlan bağırıyor yukarıdan, baba ne yapıyorsun, delirdin mi? Çocuğu karın içerisine yatırdın. Oğlum diyor, bu çocuk senin gözünde ne ise sen de benim gözümde hala osun. Senin tehlikeye düşmenden, sıkıntıya girmenden, dara girmenden ben rahatsız olurum. Bu bizim geleneksel kodlarımız. Bu anlayışı bugün çocuklarımıza aktarmakta, çocuklarımızın büyüklerini anlamasını, algılamasında zorlanıyoruz. Çünkü çocuklarımıza reklamı yapılan, dayatılan olay özgürlüklerin sınırsız hale getirilmesi ve büyüklerin otorite olarak, bilgi kaynağı olarak, yönlendirici olarak, rehber olarak görülmemesi. En önemli nokta da rehber olarak görülmemiş olmaları. Tehlike olan nokta orası. Bütün bunlara rağmen bizim kurslarımızda okuyan arkadaşlarımız bir yılda okusa, 6 ayda Kur'an kursu rahalesinden geçmişse, rahale-i tedrisinden geçmişse bulundukları her ortamda seçilmiş insanlar olarak görülüyorlar. Bu aldıkları Kur'an eğitiminin tabii bir sonucu. Bunu genlerinde, damarlarında görebiliyoruz, hissedebiliyoruz. Kur'an kursunda okuyanlar, İmam Hatiplerde okuyanlar toplumun içerisinde adeta topluma şekil veren, yemeğe tat veren baharatlar gibi, lezzet veren, bal tadı sağlayan baharatlar konumunda. Bulunduğumuz yerlerdeki bu husustaki konumlarımızı kaybetmememiz gerekiyor. Yine çocuklarımıza da aynı değerleri kazandırmamız gerekiyor. Bu hususta vakfımıza sahip çıkma nasıl olur? Bu daha çok öğrenci, Kur'an kurslarındaki öğrenci sayılarını artıracak formüller geliştirmemiz gerekiyor. Burada hakikaten nitelikli bir eğitim kadrosu var. Biz yönetimde geldikten sonra arkadaşlar çevreyle iletişim kuruyorlar. Yolda çeviriyor vatandaşlardan birisi. Aynı rahmetli Mustafa Hoca Efendi'nin yaptığı gibi sabah 6'da Hoca Efendilerin, bu dönemki Hoca Efendilerin de kursa geldiğini, öğrencileri dinlediklerini, aynı yöntemle derslerin devam ettiğini, Disiplin anlayışında bugünkü şartlara uygun olarak, bunu da ifade etmek lazım. Disiplin anlayışında bugünkü şartlara uygun olarak eğitime devam ettiklerini, pedagojik olarak çocuklarımıza yardımcı olduklarını biz çevreden duyuyoruz, görüyoruz. Hocalarımızın niteliklerini de görüyoruz. Bu hususta gerçekten hocalarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bugüne kadar kursumuzun yaşamasına, vakfımızın yaşamasına katkı sağlayan, emeği geçmiş olan bütün başta Mustafa Hoca Efendi olmak üzere bütün hoca efendileri minnetle, rahmetle anıyoruz, yad ediyoruz. Ahirete irtihal etmiş olanlara Rabbimizden rahmet niyaz ediyorum. Dünyada hayatta olanlara sağlık, sıhhat ve uzun ömürler, hayırlı işlerde öncülük etmelerini niyaz ediyorum. Aynı şekilde biz siz değerli abilerimizi de buraya teşriflerinizden dolayı sonsuz teşekkür ediyoruz. Rabbim ömürlerinizi bereketlendirsin, rızıklarınızı artırsın, hayırlı, bereketli bir ömür lütfetsin. İftar vakti yaklaşıyor. Yemek servisi devam ediyor. Burada ben teşriflerinizden dolayı vakıf yönetimi adına her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Varlığınız bize destek oluyor. Varlığınız gerçekten bize destek oluyor. Bunu biz yaşadığımız ortamlarda görüyoruz. Pek çok insan yaşadığı yerde kendilerine destek olacak, moral verecek, motivasyon sağlayacak insanlara ihtiyaç duyuyor. Sizlerin buraya gelmiş olması, kursa sahip çıkıyor olması bu anlamda çok ciddi katkı sağlıyor. Ben bu hususta başkanımıza da bir iki söz vereyim. Sen de başkanımız da, Halit Başkanımız da sizlere hoş geldiniz diyor. Katkılarınızdan dolayı, katılımlarınızdan dolayı şeref duyduk. İnşallah şöyle bir hedefimiz var. Kısmen gerçekleştirdik. Dönem dönem arkadaşlarımızdan bazılarını buralara davet ederek, kahvaltılara davet ederek dönemleri bir araya getirecek organizasyonlar yapma girişimlerimiz oldu. İşte 69'dan 80'e kadar bir grup davet ettik. Sonraki başka bir grup davet ettik.
Kurumumuz hafta sonlarında sizlerin bir araya gelmesi için organizasyonlar yapacaklar, gruplar oluşturacaklar. Hasta olduğumuzda, sıkıntı olduğumuzda, derde düştüğümüzde, birbirimize ihtiyaç hissettiğimizde alo nasılsın diyecek bir arkadaşımızın bile ihtiyaç olduğunda bunu sağlayabilecek pozisyonlarımızın olmasını istiyoruz. Bu hususta da çalışmalarımızı inşallah devam ettireceğiz. Ramazan dolayısıyla bu çalışmalara ara verdik. Ramazan'dan sonra dönemleri oluşturarak bir araya getirmeye devam edeceğiz inşallah. Bu hususta herhalde vakit girdi. Rabbim tuttuğumuz oruçları, kıldığımız namazları, yaptığımız ibadet-ı taatları kabul etsin. Taksiratlarımızı affetsin. Bizi hep beraber Mustafa Hocam'la birlikte Havz-ı Kevser'in başında cennette buluşturmayı nasip etsin. Günahlarımızı affetsin. Buyurun, afiyet olsun.